Adanın e, sabitleneceği konuma adalarımızı yanaştırmaya başladık. E, projenin ilk ayağı olarak adalarımızı sabitleyeceğiz. Daha sonraki aşamalarımızda da bu adaların daha da çoğaltılması ile ilgili çalışmalarımız devam edecek. Evet, şu anda su içerisinde bulunan adaların kıyıya oturmasını engellemek için adalarımızı belirlediğimiz koordinatlara sabitlemeye başladık. Ee, bir sonraki e, yılda da e, kıyıda oturmuş olan adalar suyun içerisine geldiği zaman tekrar e, bu adaları e, su iç, e, belirlediğimiz koordinatlar içerisine sabitlemeye devam edeceğiz. Adalarımızın üzerine çelik hasır demirler sererek Bunların içerisinden çelik halatlar yerleştirerek yükü adanın üzerine tamamen dağıtarak e, bir kafes sistemi oluşturacağız. Bu kafes sisteminin e, uçlarına da beton bloklar yerleştireceğiz. Beton bloklar adanın e, tamamen sabit durmasını e, değil de belirli bir alanda yüzmesini sağlayacak. Yani yüzer özelliğini kaybetmeden adalarımızın doğal güzelliğini korumaya çalışacağız.
Yüzen adalarımız üç bin yılda oluşmuştur. Bu üç bin yılda oluşan yüzen adalar heba olmasın diye, çünkü daha önce e, rüzgar ve suyun alçalıp yükselmesi nedeniyle hep kıyıya oturmuşlardır. Biz de artık e, son kalan yüzen adaları e, burada bağlayarak bunların e, kalıcı olmasını sağlamaktır. Yüzen adalar çevre dostudur. Bunlar karbon salınımından dolayı karbonu iyi tutuyorlar. Yani e, bir yüzen e, ada baya bir karbon tuttuğundan dolayı çevreye çok yararlı bir e, durumdadır.
Adıyaman'ın Çelikhan ilçesinde yer alan Çat Barajı'ndaki yüzen adaların kurtarma çalışmaları başladı. Şu anda Çelikhan ilçesindeki Çat Barajı'nda tarihi an yaşanıyor.
Adayı batıracak. Bat. Adaya gelecek.